Aşağıdaki şekilde derinin yapısı gösterilmiştir. X, Y, Z ve T yapıları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X yapısı derinin nemli kalmasını sağlar demiş. X yapısı yağ bezidir ki yağ bezi yağ salgılayacaktır ve derinin yumuşak ve nemli kalmasını sağlayacaktır. O zaman bu ifade doğrudur. Y vücut sıcaklığının ayarlanmasında etkilidir. Y ter bezidir. E, ter bezlerinden de ter salgılanacaktır ve bu terleme ile beraber vücut sıcaklığı düzenlenecektir ve aynı zamanda da boşaltıma yardımcı olacaktır. Bu da doğru. Z tabakasından saç, tırnak gibi yapılar meydana gelir demiş. Z tabakamız neymiş bakalım? Korun tabakasıdır ki korun tabakası neydi? Keratinleşmiş ölü hücrelerden oluşuyordu. Burada da tırnak gibi yapılar meydana geliyordu. T tabakasında melanosit hücreleri bulunur. T tabakası Malpighi tabakasıdır ki Malpighi tabakası e, melanosit hücreleri barındırır. Melanosit hücreleri nelerdir peki? Deriye rengini veren melanin pigmenti içerirler. İşte onlar da bu tabakada üretiliyor. O zaman bu ifademiz de doğru olacak. Yani bütün seçeneklerin hepsi doğru olan E şıkkıdır cevabımız. Aşağıda hipofiz bezi ile bazı iç salgı bezleri arasındaki geri bildirim feedback mekanizması verilmiştir. Buna göre K ve L bezleri ile X ve Y hormonları için açıklamalarından hangileri yanlıştır? Öncelikle K L ve X Y hormonlarını bir belirleyelim. Şimdi hipofizden T S H salgılanmış ve T S H hormonu ne olmuştur? Tiroid bezini uyaracaktır. Yani K tiroid bezidir. Tiroid bezini uyararak tiroksin hormonunun salgılanmasını sağlayacaktır diyoruz. Aynı şekilde hipofizden neydir arkadaşlar? Kabuk bölgesi hormonlarından olan e, A C T H salgılanacaktır. A C T H hormonun etkisiyle nereye etki edecektir? Böbrek üstü bezine etki edecektir. Ve bu şekilde de e, adrenalinle de geri bildirim mekanizması işleyecektir. Şimdi bakalım. X hormonunun sentezlenmemesi kandaki T S H miktarının artmasına mı neden olur? X hormonu eğer ki sentezlenmezse ne olacaktır? Kandaki T S H miktarı artacaktır. Doğrudur. Neden? Çünkü kanda tiroksin hormonu artacak ve negatif geri bildirim mekanizmasıyla ön hipofizden T S H salınmasını engelleyerek daha fazla tiroksin üretimini durduracaktır. Bu yüzden bu ifademiz doğru oldu. K bezinin salgılarının taşınmasında özel kanallar görev yapar demiş. Tiroid bezinin salgılarını taşınırken özel kanallar görev yapmayacaktır. Burada ne olacaktır? Hormonumuz, tiroksin hormonumuz direkt kana verilecektir.
Y hormonu hipotalamus tarafından sentezlenir, hipofiz kana verir demiş. Y hormonumuz A C T H'tı. Bu böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden sentezlenecektir. K bezi pankreas, L bezi böbrektir demiş. K bezinin tiroid bezi olduğunu söyledik. L bezi ise böbrek üstü bezidir. Yani bu da yanlıştır. Yanlış olan ifadeler iki, üç ve dört olan D seçeneğinde verilmiştir. Aşağıdaki tabloda bazı hormonlar ve görevleri verilmiştir. Buna göre K, L, M ve N hormonları ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? K, dişilerde ikincil eşeysel özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Bu hormonumuz neydi? Östrojendi. L, melanosit hücreleri tarafından melanin pigmentinin sentezini sağlar. Bu neydi? M S H'tı. Melanin uyarıcı hormon. Tiroid bezinin çalışması için uyarır. T S H'tır. Amino asit ve yağlardan glikoz sentezini uyarır. Bu da kortizol olacaktır. Şöyle uzun yazalım. K hormonu sadece yumurtalıktan mı sentezlenir? K hormonumuz östrojendi. Östrojen sadece kadınlarda bulunmuyor, erkeklerde de az miktarda bulunmaktadır. O yüzden sadece yumurtalıktan sentezlenir ifadesi yanlıştır. L ve M hormonları aynı iç salgı bezinin farklı aktif gen bölgelerinden sentezlenir demiş. L'ye ve M'ye baktığımızda M S H, T S H, e, her ikisi de nereden salgılanacaktır? Hipofizin ön lobundan. O zaman aynı iç salgı bezi farklı genlerden, gen bölgelerinden sentezlendi. Doğru oldu. Romatizmal hastalıkların tedavisinde N hormonunun kullanımı bağışıklığın zayıflamasına neden olur. N hormonumuz kortizoldü. Kortizol de uzun süreli kortizol kullanıldığında bağışıklık sistemi baskılanıyor ve enfeksiyonlara ve hastalıklara duyarlılığı daha da fazla oluyor, artırıyor yani. O yüzden bu da doğru olacaktır. Cevabımız iki ve üç olan D şıkkıdır. Derste öğretmenin tahtaya çizdiği işitme olayı sırasında ses dalgalarının izlediği yolu Gizem defterine geçirmiştir. Gizem'in defteri aşağıda verilmiştir. Gizem notu geçirirken hata yaptığını fark etmiştir. Bu hatayı düzeltmek için numaralandırılan hangi iki yapının yer değiştirmesi gerekir? Şimdi işitme olayında öncelikle ne oldu? Bakın kulak kepçesiyle başlıyoruz. Çünkü kulak kepçesiyle ses dalgaları toplanıyor. Buradan kulak yoluna iletiliyor ve kulak yolundan kulak zarına getirildiğinde titreşim oluşturuluyor. Orta kulak kemikleri dediğimiz çekiç, örs ve üzengi kemiklerine ulaştığında titreşim şiddeti artıyordu. Buradan oval pencereye ulaşıyordu. Oval pencereden sonra nereye gidiyordu? Ses dalgaları vestibüler kanal içindeki sıvıda basınç dalgaları oluşturacaktır. Yani timpanik kanal değil, vestibüler kanal olacaktır.
Daha sonra bu dalgalar timpanik kanala geçerek yuvarlak pencereye çarpacaklar ve yok olacaklardır. Yani sıralamamız oval pencereden sonra vestibüler kanal, daha sonra ne geldi? Timpanik kanal, yuvarlak pencere diye bu şekilde devam etti. O zaman hangisi yanlışlık yapılmıştır? beş ve altı arasında yanlışlık yapılmıştır. O da D seçeneğinde verilmiştir. Bir öğrenci endokrin bez ve salgıladığı hormonlar ile ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Buna göre öğrenci numaralı eşleştirmelerin hangilerinde hata yapmıştır? Endokrin bezimiz hipofiz, hormonumuz A C T H. Hipofizin ön lobundan adrenokortikotropik hormon salgılanacaktır. Bu doğrudur. Yumurtalıktan F S H demiş. F S H folikül uyarıcı hormondu. Fakat nereden sentezleniyordu F S H? Hipofizin ön lobundan salgılanıyordu. Tiroid S T H demiş. S T H da nereden salgılanacaktır yine? Hipofizin ön lobundandır. Pankreas insülin demiş. Evet, insülin pankreastan salgılanacaktır. Bu doğrudur. Hangilerinde hata yapmıştır dediğimizde cevabımız iki ve üç olan C seçeneği olacaktır. Derinin dermis tabakasında sıcağa, soğuğa, dokunmaya, basınca duyarlı pek çok reseptör çeşidi bulunur. Buna göre derinin dermis tabakasında fotoreseptör, mekanoreseptör, termoreseptör yapılarından hangileri bulunabilir? Ne bulunabilir? Fotoreseptör gözde bulunuyordu. Işığa karşı duyarlıydı. O zaman fotoreseptör bulunmayacaktır. Mekanoreseptör dokunmaya, basınca karşı duyarlıydı. O zaman mekanoreseptör bulunacaktır. Termoreseptör ise sıcağı, soğuğu algılayacaktır. O zaman termoreseptör de bulunabilir. Yani cevabımız iki ve üç olan D seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N nöronlarının çeşitli özellikleri verilmiştir. Buna göre harflendirilen nöronların impuls iletim hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle burada neye bakabilirim? Miyelin kılıf varlığına bakabilirim. Bakın miyelin kılıf yok, var var var. O zaman miyelin kılıf varlığında iletimin daha hızlı olduğunu biliyorum. En yavaş iletim nerede gerçekleşecektir? Miyelin kılıf yok olduğunda. O zaman en sonda K olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Diğerleri gitti. Devam ediyorum. Miyelin kılıfım var. Akson çapı verilmiş. E, akson çapı arttığında da iletimin hızlandığını yine biliyoruz. O zaman diyorum ki hem miyelin kılıf olacak hem de akson çapı en yüksek olan, en büyük olan en yüksek iletim hızına sahip olacaktır. Ne oldu o zaman? L oldu. Sonra ne oldu? M, N ve zaten en sonda miyelin kılıf olmayan K olacaktır. L, M, N, K olan cevabımız B seçeneğinde verilmiştir.
Bir öğrenci her bir kitap görselini bir merkezi sinir sistemi kısmının farklı görevlerini gösterecek şekilde aşağıdaki etkinliği hazırlıyor. Bu öğrenci numaralandırılan hangi görselleri hazırlarken hata yapmıştır? Beş duyu organının değerlendirilmesini sağlar. Öğrenme, hafıza, bellek merkezdir. Bu nedir arkadaşlar? Uç beyindir. Burada bir hata görülmemiştir. Hapşırma, yutkunma, öksürme olaylarını denetler. Ki bu neydi? Omurilik soğanı tarafından gerçekleşiyordu. Bisiklete binme, yüzme, dans etme olaylarını denetler. Bu da öğrenilmiş davranışlar, bunun kontrolü de beyin kabuğu tarafından gerçekleştiriliyordu. O zaman bunları hazırlarken hata yaptı. Aynı görevler olmadı. Üçüncüye baktığımızda vücut ısısını düzenler, kan basıncını düzenler. Bu iki görevi de kim üstleniyordu? Hipotalamus üstleniyordu. O zaman burada da hata yok. Dengeyi, koordineli kas faaliyetlerini kontrol eder. Bunu kimdi? Dengemizi kim sağlıyordu? Beyincik. Solunum, dolaşım, boşaltım sistemlerini kontrol eder ki bu da nedir? Yaşamsal faaliyetler omurilik soğanı tarafından gerçekleştiriliyordu. Yine burada da ne olmuştur? Hata yapılmıştır diyoruz. O zaman cevabımız iki ve dört olan C seçeneği olacaktır. Eşik değeri iki K olan bir nörona farklı zamanlarda uygulanan farklı şiddetlerdeki uyarılar aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K uyarısı impuls oluşumuna neden olmaz iken L, M, N ve T uyaranlarının neden olduğu aksiyon potansiyel aynı olur demiş. Bakın K uyarısı eşik değeri iki K olduğu için K uyarısı eşik değerin altında kalmıştır. O zaman impuls oluşumuna neden olmayacaktır. Ama eşik değer ve üzerindeki uyarılar olan L, M, N ve T'de ne olacaktır? Aksiyon potansiyel aynı olacaktır. Bu ifademiz doğrudur. T uyarısının neden olduğu impulsun iletim hızı L uyarısının neden olduğu impulsun iletim hızından yüksektir demiş. T ve L'den bahsediyor. Fakat biz şunu biliyoruz. Bir sinir telinde uyarının şiddeti artırılsa da oluşan impulsun iletim hızı ya da impulsun şiddeti değişmiyor. Tamam mı? Sadece bir sinir hücresinde işte farklı şiddetteki uyarılarla uyarıldığı durumda daha fazla sayıda ve daha sık aralıklarla impuls oluşturacaktır. N uyarısının oluşturduğu impulsun iletiminde M uyarısının oluşturduğu impuls iletiminden daha fazla A T P harcanır. Bu da e, gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Biraz önce söylediğimiz gibi. Hangileri doğrudur dersek cevabımız yalnız bir olan A seçeneği olacaktır.